Merhaba Aslan Burçları ve Yükselen Aslanlar, hoş geldiniz. Ben Sitare ve bu videoda tabii ki Temmuz ayından konuşacağız. Umarım Haziran ayınız keyifli geçmiştir. Çok sizi gökyüzü yormamıştır. Hassasiyetlerimiz tabii ki arttı. İlişkilerimizle ilgili kaygılarımız, belki gelecekle ilgili konularda daha da hassaslaşmış olabilirsiniz. Şimdi bu ay e, te, tabii Satürn hemen ayın başında Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor ve beş Temmuz'da da gene ay tutulması var Oğlak Burcu'nda. Bunların çok önemli e, konuları sizin hayatınız için çalışma koşullarınız, iş arkadaşlarınız, çalışma hayatınızla ilgili mevzular, hizmet alıp verdiğiniz yerler, sağlıkla ilgili konuları çok tetiklemiş durumda. Demek ki buralarda daha güç isteyeceksiniz, daha oraları organize etmek isteyeceksiniz. Bazı korkularınız, endişeleriniz, kaygılarınız var. Ama gene de bir şeyler yapmak için onun mücadelesini kendinizi ortaya koymak isteyeceğiniz bir ay, ay bu ay. Ama tabii ki Merkür'ün retro olduğunu unutmuyoruz. Yeni bir şeylere başlamak için çok uygun zamanlar olmadığını söylemeliyim. Yani en azından on üç Temmuz'dan sonra bir şeylere imza atacaksanız sizin için daha iyi olacaktır. Ee, ve mücadelesini verdiğiniz şeyleri de tabii bu arada yapmanız gerekiyor. Artık Yengeç Oğlak aksındaki tutulmalar bu tutulmayla birlikte son bulmuş oluyor. on sekiz on dokuz yıl sonra artık tekrar gelecekler. İkizler ve Yay aksına tutulmalar geçiyor. Şimdi burada tabii bu İkizler Yay aksı sizin için daha keyifli gözüküyor. Şimdi burada tabii sağlığınıza özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Tekrarlı konular var, endişe yaratan durumlar var, baskı ve mücadele eden, e, etmeniz gereken durumlar olabilir bu beş Temmuz'daki ay tutulmasıyla alakalı. E, ve bilinçaltınızda aileyle ilgili, evle ilgili, e, duygusal ihtiyaçlarınızın karşılanması ile ilgili konularda daha çok hassasiyetler oluşabilir. Geçmişteki konular gündeme gelebilir. Bu dönemde tekrar söylüyorum, iletişim, yani on üç Temmuz'a kadar iletişim aksaklıkları, eğitimle ilgili konulara bir başlangıç yapmak çok sizi sağlıklı kılmayacaktır. Veya teknik ve ticari konularda aksaklıklar ve sizlerin bunları yönetmesi çok da zor olacaktır. O yüzden bunlara özellikle dikkat etmenizi öneririm. on iki ve on altı Temmuz'da ise hayata bakış açınızla ilgili yeni farkındalıklar keşfedebilirsiniz veya o kadar çok hiddetlenirsiniz, tepkisi, tepkilerinizi kontrolsüz verirsiniz ki o dönemde yaşadığınız herhangi bir şey böyle ok yaydan çıkar ve tekrar bir daha geri dönüşü olmayabilir. Bu özellikle sizin için bakış açınız, hayat felsefeleriniz, belki uluslararası ilişkileriniz, yabancılarla ilgili konular varsa, yani böyle yolculuklara gidiyorsanız da o dönemde hiç tavsiye etmiyorum. Ee, ve Burada e, üniversitede çalışıyorsanız, akademik konular varsa hayatınızda, yayıncılık, medya ile ilgili konularda da mücadelesini verdiğiniz ne varsa hayatınızda, hayat felsefeniz, bakış açınızla ilgili konularda bir hassasiyet oluşacak. Yani bir yaralanma, bir e, mücadeleniz, hırsınız, riskiniz, risk aldığınız şeylerle ilgili konularda bir e, yaralanma olabilir. Buna özellikle dikkat edin. Hassasiyetler oluşabilir. Tepkilerinize, kontrollerinize dikkat edin ve bu tutulmada da bu Mars'ın etkisi çok kuvvetli. Yani biraz daha mücadele gerektiren, hırs gerektiren noktalar var. Yani Mars Koç videosu çektim zaten, oradan da bir e, istiyorsanız bakabilirsiniz. Sizinle ilgili konularda altı ay boyunca çünkü Mars Koç'ta ilerleyecek. Önemli gündemler var ve geri hareketi de olacak. Yani hassasiyetleriniz daha çok artacağını, mücadele ettiğiniz şeylerin daha böyle E, yoğun etkilerinin olacağını aslında söylemeliyim bu birkaç gün. Bunla, bu arada da aklıma gelmişken eğer e, bana sorularınız varsa sitare nokta net'ten veya danışmanlık isteğiniz, oralardan bana ulaşabilirsiniz. Zaten yani çünkü soruyorsunuz, e, bunu o yüzden video içinde de söylüyorum. E, eğitimle ilgili geri dönüşleriniz oluyor. Sonbaharda hem birinci hem ikinci sınıflar açılacak. Onunla ilgili de e, bilgisini e, vereyim. Sorular, yine soru sormak istiyorsanız tabii ki hem sitare nokta net'ten hem de Instagram'dan Sitare Astroloji'den bana ulaşabilirsiniz. Bunları da arada dediğim gibi aşağıda yorumlarınız oluyor. Oralarda soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim o yorumlar için. Hepsini tek tek okuyorum ve olduğunca da cevap vermeye çalışıyorum. Hepsi için çok naziksiniz ve toplu bir şey söylemiş olayım en azından burada da. Teşekkür ederim yazdığınız her şey için. Çok naziksiniz. Teşekkürler. Ve devam etmek gerekirse <laughs> hiç kaldığım yerden devam ediyorum değil mi? Şimdi yirmisinde bir e, yeni ay var. Yine Yengeç Burcu'nda diyeceksiniz hani bitmişti. Onlar tutulmalar da tabii yeni aylar, dolunaylar devam ediyor. Her ay bir iki tanemiz var. <laughs> Yani çünkü yirmi sekiz günde bir ayın döngüsü olduğu için bir yeni ay, bir dolunay içinde olacaktır tabii ki de. Şimdi e, burada yirmi Temmuz'daki e, Yengeç'teki yeni ay demek sizin aileyle ilgili konularda, bilinçaltınızla ilgili e, ve belki aileyi yönetmek, annenizle ilgili konular, sağlıkla ilgili hassasiyetleriniz, duygusal endişeleriniz, duygusal tamamlamak istediğiniz şeyler, koruma, kollanma, beslenme konularıyla ilgili biraz hassasiyetler olabilir özellikle aslanlar için. Bunları yönetmek biraz sizin için zor olacak ve üstüne üstlük de E, duygusal eksiklik çok hissedeceksiniz ne yazık ki. Özellikle iş konusunda e, bunu çok fazla yaşayabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ve bununla birlikte çalışma hayatınız tabii ki var ama hani çalışma hayatınızda çok sorumluluk e, alabilirsiniz. Bu, bundan dolayı kendinize çok yüklenebilirsiniz. Bir, kafanızın içi artık şişebilir. E, çok düşünebilirsiniz veya yapmak istediğiniz şeylerle ilgili, başlatmak istediğiniz şeylerle ilgili çok düşündüğünüz, kaygılarınızın olduğu bir e, yeni ay. Ama dediğim gibi bir belli bir başlangıç, belli bir hareket kabiliyeti olacaktır. Ve ben her zaman ne diyorum? Yeni aylardan önceki birkaç gün harekete geçmeyin. Çünkü ay kapanıyordur, karanlıktır, daha böyle sıkışıklıklar olur, netleşmeyen şeyler olur. Ha bir şeyleri bitiriyorsanız olabilir. Ama yeni bir şey başlatmak için yeni aydan sonraya bırakmanızda fayda var. Ama bu yeni ayda dediğim gibi yani aması yok aslında. Yani aslan için biraz daha zor bir aile, e, duygusal konuları ortaya çıkarmak için zor konular, yönetmesi zor noktalar. Bir de o duygusal eksikliği, ihtiyaçları almak e, sizin için ekstra ekstra önemli olacaktır bu e, yeni ayda. Haftanın, yani ayın başında e, biraz daha konular e, Merkür Retrosu'ndan, tutulmadan dolayı daha ateşli, yukarıda enerjik olabilir. Ayın ikinci yarısı biraz daha e, sakin gibi gözüküyor. <laughs> Diyerek e, bu ayı kapatmak istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi aşağıda da yorumlarınızı bekliyorum. Kocaman öptüm hepinizi. Bay bay.